Ama bunu öyle gösterişle falan da değil tabii, unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün frenle, evet, devam edeceğiz.
Bu da çok önemli. Has, has iyilikten bahsediyorum.
İleride Albayrak'a gireceğiz bugün.
Şimdi Radyo yedimizde Konuşsana Bir Tanem.
Korkmayacaksın. Sakin sakin. Şu anda trafik o kadar yol, yoğun değil zaten.
Dinleyelim.
Evet. Hmm, sinyalini ver. Evet.
Neden hep susuyorsun?
Dardan alacağız buradan. Yavaş dardan.
Susmak
Evet. Evet. Kır direksiyonu, kır kır kır, burnunu sok bir. Evet. Evet, süpersin. Çok sola girme. Ha, sağdan. Çok gaz verme. Heh. Evet. Sağa girme. O geçecektir. Hiç korkma. Heh. Evet, bu hızda. Baktın telaşlanıyorsun. Hafif. Evet. Kaçma sağa diye tutuyorum ben. Evet. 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 Bak hafif manevra burada. Evet. Devam et. Korkma, üstüne geliyorlar zannediyorum da yol büyük, geniş, merak etme. Heh. Sağa kaçma hiç. Ben tutmuyorum. Heh. Süpersin. Sağa kaçma. Sağa kaçma. Heh. Aşıksın. Aa. Evet, bu fotolalenin oraya çıkan va- e, valiliğin üstündeki sokak burası. Işıklara kadar gidiyoruz. Sol şeritten. Evet. Böyle. Korktuğun kadar var mıymış?
Yokmuş.
<laughs> Bu kadar.
Boşa korkmuşum bu sokaktan.
Evet, hiç korkacak bir şey yok. Evet. Bunlar da eskortlarımız. <laughs>
Bize özel.
Evet. Sinyalimizi verelim buradan da. Işığımız yandığında sol şeride, sonra da sağ şeride geçeceğiz, tamam mı?
Aynen.
O esnada sağ aynamıza bakıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Çok hep demiş şarkılar. Evet. Bak bunlar sağından geçecekler. Evet. Yavaş, o geçsin. Heh, devam et şimdi. Sinyalini ver yine. Evet. Süpersin Ebru. Heh. Evet. Geldik sokağımıza, bizim buraları çekmiştik.